Birini mi bekliyorduk?
Aa, yok canım, bu saate kimseyi beklemiyorduk ama.
Durun durun ben bakarım. Allah Allah, gecenin kim saati ne ya? Çocuğum çekil ben bakarım dedim. Buyurun evladım.
Merhaba enişte.
Ben tanıyor muyum sizi?
Bir düşün bakalım.
Şey, yardıma gelir misiniz lütfen? Şey, bak bir kardeşimiz geldi de.
Ay Sadık'ın çocuğu niye dışarıda bırakıyorsun gecenin körü? Gel canım içeri, gel bakayım ben sana, kimsin sen?
Abla eniştem beni tanımadı.
Aa.
Betüş bu kim?
Abla sen de mi tanımadın?
Yo.
Bir dakika ya. Abla enişte falan diyor. Sen Ömür müsün?
Ömür? Evet benim. Anneannem seni görürse öldürür. O yaptı ki beni görün diye size yolladı.
Ay canım benim.
Böylesi daha iyi olmuş ama.
İyi de peki annem nerede?
Evde davet etmeniz diye beni göstermeye bile gelmedi. Ben de yalnız geldim.
Anne. Hadi geç bakalım.
Yapıyorum.
Gel bakalım, gel gel sen bakalım. Gel, ay.
Taceddin Bey.
Efendim.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Gitme vakti geldi.
Kayınvalide iyi bakmış ama ha.
Evet evet.
Ha? Ama baksana böyle. Sevinmiş.
Ha, evet, aynı benzemiş.
Ha? E ne yapayım? Aklıma o geldi. <laughs> Canım benim ya.
Baba!
Baba? Baba?
Baba! Ay babacığım. İnanamıyorum.
Gagura'da babam kazandı. Bir daha köpek olmayacaksın değil mi dede?
Hayır yavrum. Hayır çocuklarım, olmayacağım. Dudu söz verdi. Bir daha öyle saçma sapan sihirler yapmayacak. Hele benim üstümde hiç yapmayacak.
Söz veriyorum Taceddin, söz.